Zor günlerden, dar zamanlardan geçiyoruz. Acılarımız elbette tarifsiz. Biz ne rüzgarlar gördük batıdan doğuya, kuzeyden güneye. Fırtınalar, boralar göğsümüze göğsümüze vururdu. Yıldırımlar düşe, düşmek isterlerdi yarınlarımıza. Gök çeker, yer delinirdi sanki. Ama biz yay gerenlerdendik. Kurt sinirli yayımızı göklere asardık, okumuz da yeryüzüydü. Biz Türk milletiydik. Yıldırımlar yaratan bir ırkın ahfadıydık. Hep akbörklü kocamış dağlar seyrederdi bizi. Hatıralarımızla beraber tartılırdık, ağırlığımız hesapsızdı. Karanlığın en, en koyusuna düşerdik ışığa varmak için. On beşlilerimiz vardı bizim. Dün de vardı, bugün de var, yarın da var olacaktı. Onlar yesi mayalıydı, bir kutlu ocaktılar. Güzelliğe sevdalı açılmış kucaktılar. Su ile toprak arasındaydı hayat. Düşman ocaksa biz ateş olurduk. Tanrı dağlarından Kocatepe'ye, Kocatepe'den Akdeniz'e idi yolumuz. Yol orada bitmezdi. Şimdi gökle boy ölçüşürüz biz. Gök eskimez hıncımızdan, abdest aldığımız sular özlemiştir bizi. Toprak da ak alnımızı, bayrak dikilmek bekler. Aminli dualarımızın üstüne gül suyu dökerek, toprağı vatan yapan, yüreğimize tezkere bırakan on üç şehidimize rahmet ve minnetle diyerek bir şehit ardından yakılan türkümüzle acımızı anlatalım. Ruhları şad olsun. Allah bu millete bu acıları bir daha yaşatmasın. Gözü yaşlı analarımız geride kalmasın. Eledim eledim höllük eledim, aynalı beşikte bebek beledim. Şehitlerimize rahmetle.
Eledim eledim, höllük eledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Aynalı beşikte canan bebek beledim. Büyüttüm besledim, esker eledim. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerim canan, buna ne çare? Bir güzel simadır aklımı alan, aşkın sevdasını canan serime salan. Aşkın sevdasını canan serime salan. Bizi kınamasın ehli dil olan. Gitti de gelmedi canan, buna ne çare? Yandı ciğerim canan, buna ne çare?